Psikiyatri uzmanı Doktor Nurettin Kargı, okulların açılmasıyla birlikte öğrenci velileri ve öğretmenleri uyardı. Kargı, öğretmenleri öğrencilere ödev vermeleri konusunda uyararak, "Birden ödev verip onların gözünü korkutmadan yavaş yavaş kendisini sevdirmesi gerekir. Aşırı ders yüklemesi yanlış olur" dedi.
Ee, uzun süren yaz tatilinde çocukların yatma saatleri, kalkma saatleri denge, dengeleri bozuldu. Ailelerin yine ona keza e, tatil dolayısıyla e, aynı şekilde e, hayat tempolarında değişiklik oldu. E, okulların birden açılmasıyla beraber kayıt e, şeyleri, kayıt kaygıları, çocukların bir üst sınıfa geçmeleri, e, ondan dolayı e, bir üst sınıfa geçmelerinden dolayı çocukların beklentileri ve heyecanları e, iç içe karıştı. Bir de yeni e, anaokuluna veya birinci sınıfa başlayan çocukların e, çok problemleri oluyor. Bunlar anneden, aileden e, ayrılmak istemiyorlar. E, bu durumda e, ailelerin çocuklarına karşı suçlayıcı değil, onları rahatlatıcı tavırlar göstermesi, onları zorlayıcı, işte ders çalış, işte dersinde geri kalıyorsun tarzında yaklaşımlar doğru değil. Bir de e, çocukları yavaş yavaş daha erken saatlerde yatırmak, beslenmelerine dikkat etmek, e, giyim kuşamlarına, istirahatlerine dikkat etmek. Yani birden hemen okul havasına değil de yavaş yavaş geçiş yaparaktan e, okullara e, adaptasyonu sağlanmalı. sağlanmalı. E, ailelere en büyük görev bu, bu düşüyor. Ondan sonra zaman tabii ki çocukların e, okula adaptasyonları hemen olmaz. Yani aşağı yukarı bir ay sürer. Yeni öğretmen, yeni ortam, yeni sınıf, yeni arkadaş, yeni şey. Çocuklarda heyecan olur, kaygı olur, stres olur. Onları anlayışla karşılayıp çocukları azarlamadan onlara e, sıcak yaklaşımlar yapıp e, gene işte dışarıda biraz gezmelerine, oynamalarına biraz fırsat verip ani geçiş yapıp çok çocuklara yüklenmemeleri iyi olur kanaatindeyim. Öğretmenler de tabii ki onlar da uzun bir tatil sürecinden e, döndükleri için onların üzerinde de büyük stresler olur. Yeni öğrencilerle, öğrencilerle tanışma durumlarıyla karşı karşıya kaldıkları için onlar da e, aynı şekilde bir uyum ve adaptasyon sorunu yaşarlar. Tatil dönüşü bu bütün meslek gruplarında olduğu gibi öğretmenlerde daha fazla olur. Öğretmenler de yine aynı şekilde çocuklara daha anlayışlı, daha şey İyi yaklaşımlar göstermesi ve birden ödev verip onları gözünü korkutmadan yavaş yavaş kendisini sevdirmesi, e, okulu sevdirmesi, ani e, aşırı e, ders yüklemesi yanlış olur.